Korona olduk zannettim. Korona da değiliz. Temiziz. Ee, kuzenim de korona çıkmadı. Bilemiyorum yani. Haber verseydin. Doğru diyorsun aslında ama ben hep şey yapıyorum. Kötü niyetli değil yani. Son ana kadar diyorum ki açacağım, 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 açacağım. Sonra bir bakıyorum saate, o artık açılmaz diyorum ama orada kendimle bir savaş verdim yani. Rihanna hamile miymiş? Ya ben geçenlerde Kanye West'in sosyal medyada yaşadığı meltdown'u kaçırmıştım. Onu yeni yakaladım. Oğlum neler olmuş öyle ya. Ya görüyorum, anlıyorum hocam. Görmesem keşke. Abi ben onu kaçırmışım ya. Neler olmuş ya. Oğlum adam neler olmuş. Allah Allah. Abi kilo veremiyoruz şekilde düştü. Şimdi yatay gidiyorum. Ben de oradayım. Ben de yataydayım. Neler neler nasıl kaçırdı? Abi neler kaçırmışım. Neler olmuş öyle ya. Abi bu Kanye kimden ayrılmış? Kimden ayrılmış? <laughs> Kardashian'dan ayrılmış. Ben tabii hiç takip etmiyorum, bilmiyorum. Ama herif kafayı bozmuş yani. Kimle? Kimle bozmuş? Abi o neler neler yapmış, neler neler olmuş. Kızın sevgilisiyle dalga geçmiş, laf atmış, küfretmiş, sosyal medyada fotoğraflarını paylaşmış. Öldürecek herhalde kızın sevgilisini. Tren sesini unuttun abi. Ya çok uzatmayacağım bu konuyu. Bugün oyun oynamak istiyorum. Abi nereye yanısı? Evet, Billie Eilish'e bile girmiş bu arada yani. O olaylarda Billie Eilish'e bile kaymış. Onun da kayma sebebi şuymuş. Abi o da çok ilginç. Billie Eilish'e bile delirmiş. Onun sebebi şuymuş. Şimdi lan şu konserinde birisi ölüyorlar. Travis, Travis Scott değil mi? Travis Scott'ın konserinde ölüyor birisi. İşte Billie Eilish'in konserinde de izdiham yaşanmış. Kız da şey demiş Billie Eilish de, konseri iptal ediyorum. Buradaki insanların can güvenliği benim konserimden daha önemli demiş. Öyle deyince sekiz kişi mi ölmüş, on kişi mi ölmüş ne bileyim abi. Öyle deyince de Kanye West de demiş ki ha bu Travis'e diss atıyor amına koyayım deyip kollamış abi. O yüzden Billie Eilish'e kaymış. Nasıl? Hikaye bu. Ne bileyim, her şey çok ilginç. Kylie Jenner Drake'in metresiymiş. Valla Drake bana gelse ben metresi olurum. Abi Discord bildirimi. Atmamış mı kaşarlar? Bu modlar çalışmıyor mu bu kaşar modlar? Vallahi atmamışlar. Drake kadar keko birisi yoktur. Ya abi şimdi ben o konularda yorum yapmayayım ya. Ben ee, bilmiyorum, benim oynamak istediğim oyunlar var bugün. Mesela Sex with Stalin oynamak istediğim oyunlardan birisi. Sex with Hitler.
Ses pompa. Yarrağı yedik. Ses pompa. Yarrağı yedik. Ses pompa. Ses pompa.